Siyasetçiler özellikle geçmişle ilgili bazı konuları pek bilmiyorlar diyebilir miyiz şimdiki siyasetçiler için?
Başına geldikten sonra farkına varıyorlar. Rahmetli Özal da farkında değildi.
Evet.
Rahmetli Özal ne zaman farkına vardı? Rahmetli Türkeş'le Tansu Hanım'ı da yanlarına aldılar. Hatırlarsınız. Süleyman Bey de destek verdi. Asya seyahatlerine başladılar. Gerçeği gördüler. Biraz sonra konuşmamızın sonuna doğru bir proje var. O projenin peşindeydi. E, B A P projesinin peşindeydi. Büyük Asya'yı kurmak peşindeydi.
Evet.
Tabii farkına vardıktan sonra Özal da farkına vardı yapılanların, yanlışların. Aynen Tayyip Bey'in farkına vardığı gibi kandırıldığının farkına vardı. Ne yazık ki Türkiye'ye zarar verdikten sonra iyi yapılan bir sürü iyi şeyler var. Ancak yapılmaması gereken o kadar önemli şeyler var ki onlar Türkiye'ye zarar veriyor. Günlük, gülistanlık her yeri görebilirsiniz. Zenginliği, Boğaz köprülerini, Türkiye'nin imar, inşaatını, diğer Türkiye çağ atlıyor. Ama yapılmaması gereken öyle şeyler vardır ki birkaç bir şey. Onları yaptığınız zaman hani biz çocuklara şurubu içirirken ne yaparız? İçine şeker koyarız. Zehir gibi ilacı hapı yuttururken dişine ne yaparız?
Evet.
Şeker kaplarız. Bu şeker kaplama işidir yapılan hizmetler. Türkiye'de yapılan hizmetler vardır tabii ama içerisindeki zehir de önemlidir. Yani o şekerle kaplanan o zehirin miktarı önemlidir, ne olduğu önemlidir. Tayyip Bey bunu gördü.